Çocuk dünyaya getirmek dünyanın en büyük mucizelerinden biridir. İki insanın bir araya gelmesi ve canlarından başka bir parça dünyaya getirdiği gerçeği inanılmaz. Gelin Dayna ve Matt'in yürek ısıtan hikayesine hep birlikte bakalım. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dayna Mager ve Matt çifti ilk kez 12 yaşındayken tanıştılar. Birbirlerine daha yakın olabilmek için 2010'da evlenen çiftin Ekim 2015'te Luella adında tatlı bir kızları oldu. Dayna'nın hamileliği kolay değildi. Bebeğini normal doğumla dünyaya getirmek istedi ancak 18 saat geçtikten sonra Luella dünyaya gelmemek için direniyordu. Doğmamış bebeğin kalp ritimleri yavaşlayınca sezaryene alındı. Başarılı bir operasyonun ardından Luella sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Dayna'nın işi eskisinden daha da zordu. Eşiyle bir iş konferansına gitmek zorunda olan kadın bebeğini bir bakıcıya bırakmaya karar verdi. Konferansta bir adam Uganda'da bir yetimhanedeki tecrübesini anlattı. 100 bebek kapasiteli bir çocuk odasına girdiğinde odadaki sessizlikten etkilendiğini söyledi. Adam hemşireye bebek odasının neden bu kadar sessiz olduğunu sordu. Hemşire ona baktı ve buraya geldiklerinde bir hafta burada saatlerce ağlarlar. Sonunda onlar için kimsenin gelmeyeceğini fark ettiklerinde dururlar dedi. Etkinlikte adamın söylediklerini dinleyen kadın yıkılmış ve kalbi de paramparça olmuştu. Eve gelen kadın hemen bebeğinin beşiğine geçerek küçük kızına sarıldı ve onu bir daha yalnız bırakmayacağı konusunda söz verdi. Dayna kızına olan bağlılığının yıllar boyunca daha güçlü olacağını ekledi. Gece 2'de ağladığında koşarak yanına geleceğine, kalbi kırıldığında, canı yandığında her zaman küçük kızının yanında olacaklarına dair söz vermiştir. Kadın kızına sarıldıktan sonra uykuya dalar, eşi Matt bu anı ölümsüzleştirmek için fotoğraflarını çekmeye karar verir. Ertesi gün fotoğrafını gören anne bunu sosyal medya hesabından paylaşmaya karar verir. Kadının paylaştığı fotoğraf beklenmedik bir şekilde binlerce kişiye ulaştı. Fotoğrafın altına ise kızının yanına yatmasına neden olan o yürek burkan Uganda yetimhanesinden bahsetmiştir. Fotoğraf 50 binden fazla beğeni ve 22 bin yorum almıştır. Fotoğrafı gören herkes tıpkı çift gibi hikayeden çok etkilenmiştir. Yorumlarıyla ve beğenileriyle duygu ve düşüncelerinden bahsetmişlerdir. Bebekler etraflarında olup bitenleri anlayamasalar da kimlerin onlara zarar vermeyeceğini sezebilirler. Bu nedenle anneleri ve babaları onları kucaklarına aldıklarında hemen susarlar. Çocuklarıyla ilgilenmeyen ebeveynlere dair videolar izlemek hepimizi üzer. Keşke hiçbir çocuk ailesi tarafından terk edilip yetimhaneye bırakılmasa.
Hindistan'da dünyaya gelen kız çocukları erkek çocuklarına oranla daha az yaşıyorlar. Bu olay Hindistan'ın Gujarat eyaletinde yer alan Una kasabasında gerçekleşti. Hindistan'da sıradan bir gündü. Yoldan geçmekte olan adam çalılardan bebek sesi geldiğini fark etti. Çalılara yaklaşınca gördüğüne inanamadı. Çalıların arasında küçük bir bebek yatıyordu. Polis bebeğin ailesi tarafından terk edildiğini düşündü. Küçük kız muhtemelen ailesi tarafından çalıların arasında ölüme terk edilmişti. Eğer adam oradan geçmese büyük ihtimalle de açlıktan hayatını kaybedecekti. Maalesef Hindistan'da terk edilen her bebek onun kadar şanslı olamayabiliyor. Eğitim ve iyi kalpli insanlar sayesinde hiçbir çocuğun acımasızca çalılara terk edilmemesini ümit ediyoruz.